Hazır U H T sütleri dağıtıyoruz.
Ne kadar bir miktar var?
O da beş yüz litre civarında.
Toplam bir
Evet, bin beş yüz litre. beş yüz litre paket, bin litre de pastörize süt, açık süt olarak ikram edeceğiz halkımıza. Gayemiz e, süt üretimini e, geliştirmek. Ülkemizde bu e, yaklaşık yirmi altı litre civarındadır. E, ama ülkemizde gazlı içecek e, tüketimine baktığımızda ise bu kırk litre civarındadır. Bana bir sandalye bırak.
Yok gidiyor. Müdürüm gidiyor. Bankaya gidiyor. Süt Günü yirmi bir Mayıs Dünya Süt Günü'nü kutluyorum. Özellikle Bingöl'de süt günü kutlamasını biz bilmiyorduk. Yani doğru, doğruya doğru. Öncelikle birlik olarak süt, Sütaş'ın Bingöl'e gelip de süt almasıyla birlikte bizim de süt toplama merkezi kurarak bu süt dünya gününün süt etkinliklerine katıldık. Önemlidir, ülke için de önemlidir, halk için de önemli bir kaynaktır. Hayvancılık bölgesi olan bir ilde sütün daha aktif hale gelmesi için herkesin çaba göstermesi gerekiyor. Sütün daha iyi para etmesi için bölgemizde güçlü bir süt sanayinin olması önemlidir. İnşallah Sütaş bu konuda gelirse biz farklı yerlere, daha ileriye, daha ileriye gitmeyi düşünüyoruz. Bu konuda tüm emeği geçen üreticilere, destek verenlere teşekkür ediyorum.
Baş, başka bir bardağı var. Onu ver.
Abi.
Ver Ahmet'e ver. Bak Ahmet şurada bakıyor.
Aydın.
Al Ahmet şu al. Buyurun.
Al al al. Abi.